Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Bursa'da Yıldırım Bayezid Külliyesi'ndeyiz ve tam karşımızda bu külliyenin medrese bölümü bulunuyor. Külliyenin önemli yapılarından, ama öğrendiğimiz kadarıyla ziyarete açık değilmiş. Yine şansımızı deneyeceğiz. Açıksa çekmeye çalışacağız. Hemen şuradan evet, doğu batı yönünde girişlerinin üstü kubbelerle örtülü. Tam doğu batı değil de işte hemen medresenin önünde Yıldırım Beyazıt Han'ın türbesi mevcut. Şurada hamam varmış ama hamamın yerinde şu anda bir yapı göremedim gelirken. Ve bu külliyenin en önemli yapısı Yıldırım Bayezid Camii. Evet, cami gördüğünüz üzere tamamen düzenli kesme taşlardan yapılmış. Minaresi tuğla. Evet, hemen kitabesine bakalım. Yıldırım Bayezid tarafından 14. yüzyılın sonunda inşa ettirilmiştir. Zaviyesi ters T ya da taphaneli olarak tanımlanan plan şemasına sahiptir. Cami hemen her çeşit dekordan uzak, sade bir yapı olarak taş işçiliği bakımından devrinin en güzel eseri olarak gösterilmektedir. Ayrıca Osmanlı'nın ilk olgun örneklerinden kabul edilen yapı, dünyada mimarlık literatürüne girmiş olan Bursa kemerinin de ilk kullanıldığı yapıdır. Evet, tamamen muntazam kesme taştan yapılmış, sade olarak yapılmış, çok süslemeye gitmemiş. Ama içeri girdiğimizde göreceksiniz, mihrabı gayet bezenmişti. Çok renkli, hoş bir mihrabı vardı. Evet, hemen caminin kuzey yönünde türbe ile cami arasında, türbe biraz alçakta kalıyor, ahşap bir şadırvan var.
Hemen caminin doğu yönünde de şifahane varmış. Bugün şifahane yokmuş, öyle söyledi. Evet, ana bölüme, camiye geldiğimizde son cemaat yeri 5 kubbeli çok yüksek taş sütunlarla destekleniyor.
Bunlara bir de aydınlatma yaptırdım ben türbede.
Bursa'da son cemaat yeri en yüksek olan cami burasıdır. Evet, her yer muntazam kesme taştan, kemerler de kesme taştan, sütunlar da kesme taştan, duvarlar da kesme taştan. Evet, sade bir taş işçiliği olduğu söyleniyor, yazıyordu. Ama çok da sade değil, bayağı ince bir taş işçiliği var. Evet. Mesela burası. Evet, caminin ana bölümüne girdik. Bursa'daki önemli Selatin camilerinin hemen hemen hepsi ters T biçiminde. Çelebi Mehmet Camisi de bu şekildeydi. 1. Murat Camisi de, 2. Murat Camisi de bu şekildeydi. Hepsinde de böyle bir ana bölüm iki kubbeye ayrılmıştı. İki kubbe arasında böyle bir kemer, iki kubbeyi destekleyen böyle bir kemer hepsinde vardı. Ondan sonra 1. Murat Camisi'nde bu 5 basamaktı. Burada 3 basamak. Evet, duvarlarda çini işçiliği yok. Sade taş işçiliği var. Evet, mihrabını özellikle göstermek istiyorum size.
Minbere hakkında bir bilgi yok. Minbere çok eski olmayabilir. Evet, bu bulunduğumuz mihrap tarafı bu şekilde T'nin sapı gibi görüldüğü gibi dışarıdan giriş tarafı genişliyor. Yani iki tarafı da genişliyor. Burada odalar var. Şimdi o odaları da sizlerle paylaşayım. Evet, iki tarafta bu odalardan var. Şu kemerdeki oyma taş işçiliği. Yıldırım Türbesi Yıldırım'ın oğlu Süleyman Çelebi tarafından 1406 yılında yaptırılmıştır. Türbenin mimarı Hüseyinoğlu Ali'dir. 10,5-10,5 metre ölçülerinde kare planlıdır. 3 ufak kubbenin örttüğü revaklı girişi ile Osmanlı döneminin ilk revaklı türbesidir. Evet, 3 kubbeli ilk revaklı türbesiymiş. Türbenin ortasında Yıldırım Beyazıt'ın sandukası yer alırken sağında oğlu İsa Çelebi, solunda eşinin ve kimliği bilinmeyen iki kişinin sandukaları bulunmaktadır. Üç kubbeli revaklı bölüm. Oğlu Süleyman Çelebi tarafından yaptırılmış. Evet, Yıldırım Beyazıt'tan Timur'a esir düşmüş. Rivayete göre Konya Akşehir'de esir tutulmuş. Vefatı üzerine türbesi buraya yapılmış.
Şehzade İsa, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Yıldırım Bayezid, Büyük Sanduka Yıldırım Bayezid ve Yıldırım Beyazıt'ın eşi sandukaları bu türbenin içinde. Evet değerli arkadaşlar, Yıldırım Bayezid Külliyesi'nin camiden sonra en önemli yapılarından bir tanesi bu medrese. Ama medrese şu anda ziyarete açık değil. Gördüğünüz gibi demir kapılarında kilit var. Medrese hemen hemen doğu batı yönünde uzun. Burası giriş tarafı. Karşı tarafta büyük ana eyvan var. Yanlarda da medrese odaları var. Evet değerli arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi medresenin kapıları kilitli. Medrese doğu batı yönünde. Giriş tarafı şu büyüklü küçüklü kubbenin olduğu yer. Bu tarafta batı tarafı ana eyvan ve yine odaların bulunduğu yer. Şu gördüğümüz pencereler hep medresenin odalarından. Bu odaların üstlerinde gördüğünüz gibi bacaları da var. Medrese ve türbenin bulunduğu alan, caminin bulunduğu alandan epey alçak. Evet, tekrar hoşça kalın.